Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Soğukkanlılığımı <laughs> korumaya çalışıyorum.
Alırım vallahi 400 puanı geri. Diyor ki bütünüyle olduğu gibi eksiksiz.
Ay, daldım.
Korkmayın, korkmayın.
Askerlikle ilgili bildiğim tek şey bakaya. Onun da ne olduğunu bilmiyorum.
Yok.
Azıcık ipucu ne olur.
Harf, harf, harf alalım.
Harf alayım bir tane. Devre sonu, devre arası. Galatasaray'a başarılar diliyorum bu arada bugün.
Odaklanın biraz soruya.
Devre bastonu, <laughs> devre dibi, devre ucu. Aa, bir harf daha.
Bir harf daha mı? Bir harf daha. Çok güzel.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Durdurdular.
Koyu, koyun ne? Devre, devre. Ay bunu bulamayacağım. Azıcık yardım edin. Kayı, koyu, kuyu açılıyor.
Devreyi.
Koy vermiş.
Hayır.
Koyan. <laughs> Ne? Ne? Ay ama çok zor.
<laughs> K var, Y var.
Çok zor bu. Koy, devre, devre, devre kaybı.
Odaklanın oraya.
Hayır. Çok kötü oldu bu.
Hangi mevsimdi?
Unuttum.
4 tane mevsim var ya.
Ha şey, kış mı?
Kış.
<laughs> Yaz.
Yaz mevsimi.
Yaz mevsiminde uygulanan zaman düzeni. Yaz saati, yaz saati uygulaması.
İnanmıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Hep böyle bir sonraki yarışmacıya devredilen puana çıta deriz. İşte çıta 8000, çıta 7000, çıta bu seferki duvar.
Çıta, evet.
Ama duvarlar yıkılır.
Bilemeyeceğim.
Hevesler kursakta kalır.
<chuckles>
Bu bir gerçektir efendim, olmayacak şey değil.
Tabii.
Evet, yalnızca 3 harf almanız gerekiyor. 3 harf alırsanız da 1 dakika 39 saniye gibi bir süre arttırmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama olmayacak şey değil. 2 defa daha önce 9800'ü gördük. Neden üçüncüsü gelmesin?
Bakalım.
Başlayalım görelim. 4 harflidir, tek bir kelimedir. Buket Hanım'ın ilk sorusudur. Diyor ki bir kimseyi veya durumu eğlence konusu yapma.
Alay.
Nokta nokta etme diyecektim. O noktalar ağzımda büyüdü. Neyse ki 400 puan kazandık. Bir edebiyat türü diyelim, rahat edelim. Daha uzun bir açıklamaya ihtiyacı var aslında ama sizin açıklamaya ihtiyacınız yok. Buyursun gelsin. Mesaj kaygılı hayvan hikayesi.
Fable.
Fable. 400 puan değerindedir, 800'e çıkar kasamız. Arapça kökenli bir kelime, 5 harfli bir kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Demiş ki nikahlı eş. O benim,
Zevce. Ah.
hani o bana helal.
Helal.
500 puan değerinde. İki anlamıyla da helal.
1300 puanda kasamız şu noktaya kadar hiç harf almadık Gökçen Hanım. Geliyor efendim bir sonrası. 5 harflidir, şöyle sorulmuştur. Tazeliği üstünde olan. Hani bu bir...
Çıtır.
<laughs> Özür dilerim. Evet, ona benzer bir şey de daha böyle teklifli konuşma diyelim.
He.
Hani böyle bir meyve sebze de olabilir. Hani biraz teklifsizleşirsek insanlar için de kullanılabilir.
Ay.
Erik.
Ay işte. Gevrek gibi. Kütür gibi.
Kütür. Yaklaşıyoruz giderek.
Kıtır. <laughs> Tazeliği üstüne.
Yani sesi tanımlayan bir söz değil bu.
Değil. Fresh gibi. Tazeliği üstünde olan.
Tazeli üstünde taze olan. Mesela çağla. Çağla tek çekirdekli kayısı gibi, erik gibi meyvelerin nokta noktasıdır.
Olmamışı.
Mesela genç insanlar harf mi?
Hatırlayayım. Harf.
Peki.
Dememiştim aslında ben. <laughs>
Ö harfi.
Allah Allah gelmiyor.
Sessiz harfle başlıyor. Ö.
Gelmiyor. Tazeliği.
Gelir gelir, sakin. Daha mesela böyle genç insan.
Körpe.
Körpe 400 puan değerinde.
Aa, çok süre harcadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aklı onlara getirmeyin. Siz önümüzdeki sorulara odaklanın efendim.
Tamam.
6 harfli, yarısı mastar. Zaten harf alırsanız muhtemelen %50 ihtimalle mastardan gelecek.
Hı hı.
Bunu yapıştıracağız. Başka çaresi yok. Mecazen herhangi bir işte beceri kazanmak bu kadar Buket Hanım işte.
Pişmek.
600 puana çıkarttınız kasayı. 2300 oldu. Burada almak lazım. Yine böyle hani Çağatay Bey'e gelen masum var ya, öyle bir soru.
Hı hı.
Küçük çocuklar için kullanılan bir söz.
Tamam.
Küçük çocuklar için kullandığımız sözlerin sürüsüne bereket. Bu da onlardan biri. Küçük çocuklar için kullanılan bir söz.
Harf.
Bir harf istediler. Sakin. B harfi geldi zaten. Bu aynı zamanda böyle kısa boylu insanlar için de kullanılır. Hadi oradan
Bücür gibi.
bücür gibi ama bu altı harfli.
Hı hı. Hadi oradan.
Böyle sempatik. Seni gidi
Bıcır, bücür.
altı harfli.
Düşünüyorum.
Beş harfli düşünüyorsunuz da o yüzden.
Hı hı.
Kısa boylu insanlar için de kullanılır. Küçük çocuklar için daha çok kullanılır.
Harf almak zorundayım sanırım.
Son harfi de alacağız ne yazık ki.
Evet ve sürede
Sonra durduralım isterseniz ama. Bir harf daha istediler. Hah, yerinden geldi.
bızdık.
Bızdık 400 puan kazandırır.
2700. 1 dakika 39 saniye arttırmamız gerektiğine göre soruyu göreceğiz.
<chuckles> Çok zor.
Basacağız, durduracağız. 30 saniye süremiz var. Zaten harf alma ihtimalimiz yok efendim.
Evet.
Ne olacaksa olacak artık.
Evet.
Buyurun. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyor bu soru. Bir tür yıldırma hareketi, tehdit. İki kelime yan yana. Tehdit.
Gözdağı.
Gözdağı 700 puan değerindedir. Alkışın büyüğü. 7 harfli tek bir kelime, Arapça kökenli bir kelime. Gelsin görelim nasıl sorulmuş. Yüzüne bakılmayacak kadar sevimsiz ve çirkin olan. Hı.
Hmm,
Ne nokta nokta kadın. Hani yani mendebur gibi, evet.
mendebur gibi mi? Yüzüne bakılmayacak kadar
Çirkin, daha çok çirkinliği anlatan.
musibet gibi.
Çok güzel devam ediyorsunuz.
Yüzüne bakılmayacak kadar
Hani yüzüne baktım itikatım sarsıldı. O kadar çirkin. Mendebur,
lanet. <chuckles>
lanet, çirkin, acuze.
Hiç gelmiyor şu an aklıma ya.
Öyle eski bir tabir, çirkin.
Hı hı. Gudubet.
Harf almadan çok zor bu sorular ama yani.
Evet. Ne yapalım? <chuckles> Evet, artık rahatladım.
Nefes alırız. <laughs> Yapılacak şey o efendim.
Yoluma gideceğim yani.
Vallahi nefes alırız. Buyurun gelsin bakalım. Yine dolaylı bir tabir. Rafine edilmiş konuşma biçimi dedik, Fransızcadan girme dilimize.
Rafine edilmiş konuşma biçimi.
Boğumlama. Fransızca kökenli.
Harf alalım yani.
Alalım. Alalım, alalım, alalım.
<chuckles> Diksiyon mu?
Efendim?
Diksiyon.
Diksiyon 700 puan değerinde.
Aklıma gelmişti aslında.
Bulunurdu, bulunurdu. Yine Arapça kökenli bir kelime efendim. Genellikle tekil gibi kullanılır da aslında çoğul bir tabirdir bu. Buyurun. Doğadaki tüm yaratıklar.
Aa, evet.
Yaratılanlar anlamında bir söz. Arapça.
Gelmiyor aklıma yani hani biliyorum şu an harf alayım.
Harf alın. Buyurun.
Harf soruları görmek istiyorum çünkü.
Bir tane daha.
<chuckles>
Süre de var, korkmayın yani.
Harf.
Nerede?
Mahlukat.
Mahlukat, mahluk, mahlukat. 500 puan değerinde. 3900 kasa. 9 harflidir, iki kelimeden oluşur. İki kelime yan yana yazılır. Yani bir birleşik kelimedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Gelsin efendim. Diyor ki görüş ve anlayış yönünden benzer olan kimse. O benimle çok nokta nokta. Biz onunla çok nokta noktayız. O da benim gibi düşünüyor.
Aynı kafada gibi.
Heh.
Kelimenin tekini buldunuz.
Kafa, dengi.
Kafa dengi 52 saniye kala 1900 puan daha demek. Çok güzel. Bir hormon. Kaç ya da savaş hormonu. Hangisi o? Kaç ya da savaş hormonu. Durun daha güzel açıklayayım. Daha doğrusu soru açıklasın. Kişiyi ruhsal ve bedensel coşkunluklar içerisine sürükleyen bir salgı.
Adrenalin.
Adrenalin 900 puan değerindedir. Son iki sorudur efendim. İki kelimeden oluşur. Her ikisi de şöyle sorulmuştur. Diyor ki alışverişte durgunluğu anlatmak için kullanılan kalıplaşmış bir tabir.
İşler kesat falan.
Yapıştırın gitsin.
İşler kesat.
İşler kesat 1000 puan değerinde. 6700 kasa. Son sorumuzun cevabı da sokak jargonundan geliyor. Şöyle soruluyor efendim. Diyor ki argoda bir davranışa veya bir kimseye sürekli sinirlenmek. Ben o çocuğa
Argo'da bir davranışa veya bir kimseye sürekli sinirlenmek.
yani bu tip hareketlerine çok nokta nokta.
Kıl olmak gibi bir şey mi?
Bravo. Ama o söylediğiniz ne yazık ki 8 harflidir. Bu 10 harfli.
Kıllanmak o değil.
Olmaz. İki kelime.
Olmaz zaten. Tamam.
Yani böyle boğazımı kaşındırıyor bu hareketlerin.
Gıcık olmak.
Efendim?
Gıcık olmak.
Gıcık olmak 1000 puan değerinde.
Gökçen Hanım yaktın beni diyorum. <laughs>
Gökçen Hanım yaktın beni diyor Buket Hanım.
Ay aşk olsun ya. Ben bir şey yapmadım.
O da aşk olsun diyor size. Çok güzel yarıştınız.
Yani.
Her biriniz çok güzel yarıştınız. Vallahi öyle. Sanki böyle bir tur finali izler gibiyim. Birçok tur finalinde bile bu kadar neşeli ve bu kadar kuvvetli performansları bir arada çok zor görüyoruz. Çok çok sağ olun efendim. Şimdi küçücük bir ara vereceğiz. O aradan sonra Gökçen Hanım'la birlikte burada olacağız ki 3 hafta sonra neler yapacağımızı konuşacağız. Buket Hanım'a bir alkış daha. Alabildiğiniz kadarını alın. Fakat öyle harf alayım, harf alayım, harf alayım diye bir şey yok. Tamam mı? Harf alayım, açıldı, harf alayım, açıldı.
Ama 7 saniye, 3 saniye 7 harf diyorsunuz.
Beni hiç ilgilendirmez.
Hakkım var. Aa, katli vacip.
Katli vacip bizi efendim vallahi sınırdan döndüren cevap.
Oh. Ay, beni de katli vacip edeceksiniz burada.
Küme.
Tepe.
Tepe değil o.
Hayır, çık bir dakika açmayın.
Havalanacaksınız birazdan.
Bir neyi topladım? Bir. Hayır. <laughs> Hayır.
Ah inan.
Basmak lazım.
Kamu irade olmuyor. Kamu yara, yani kamu bir şeyi. Çıkmıyor. Çıkmıyor ya.
Kamuya açık.
E tabii.
Pikati, Pikadi, Tikadi, Tikada, Şikadi, Şikadi, Şikado,
Çok yakınlarındayız.
Tikado, Dikado, bilemedim ya.
Mikado diyemedim.
<laughs> Olur canım, neden olmasın?
Doğru gibi bakıyorsunuz.
Doğru gibi bakıyorum. Bakayım. Vallahi doğru gibi bakıyormuşum. Büyüklerimiz der ya, vallahi şuraya ne yazıldıysa o. Çok teşekkür ederiz. Efendim Gökçen Hanım bu haftanın şampiyonu olmuştur. 3 hafta sonra tekrar bir güzel pazar gününde karşı karşıya geleceğiz kendisiyle.
İnşallah.
9100 puanla başladık, 9500 yaptık.
Hı hı.
9800 olur gibi geliyor bana. Galiba sizin arzunuz isteğiniz de o değil mi?
Yok değil, inanın değil.
9800. Bu kadar zorlamazdınız, yapmayın bana.
Bu kadar...
Zorlamazdınız 9800 istemeseniz. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz 9800?
<laughs> Ne bileyim, herkes ister tabii başarı ama yani çok böyle yanıp tutuştuğum bir şey değil 9800.
Elbette, elbette.
9500 de değildi. Çok da beklemiyordum açıkçası.
Şimdi açık, ben de açıkça söyleyeyim. Mesela Yusuf müthiş yarışmıştı.
Sizden beklemiyordum.
Tamam mı? Yusuf'un hani artık rekoru kırılır mı, kırılmaz mı bilemiyorum.
Ha, doğru.
Biliyorsunuz 20 küsür saniyede yaptı bir de o 9800 puanı.
Doğru.
Fakat bu sorular yani Yusuf'un sorularıyla karşılaştırıldığında Yusuf'un soruları diz çöker tövbe ister. Hakikaten çok zordu bu sorular.
Mübalağa ediyorsunuz.
Yo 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 yo. Açık fikrimi söylüyorum. Samimi fikrimi söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Çok zor sorular olmasına rağmen 9500 şahane bir puan. O yüzden yoracağım ama bir alkış daha isteyeceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bunlar da Ömer Kitap Evi'nin efendim bizlere emanet ettiği 3 kitap.
Çok teşekkürler.
Bütün şampiyonlarımıza göndermişler. Okursunuz, bizleri anarsınız. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu burada kalsın istemiyoruz.
Teşekkür ederiz.
İlla ki harf vermeye gerek yok. Her zaman buyurun gelin, sohbetler ederiz. Yeni yarışmacılarımıza akıl verirsiniz ki sizden iyisini verebilecek kişiler tanımıyorum ben. Çok teşekkür ederim efendim her birinize. Ama kapanışı Gökçen Hanım'la yapalım.
Tamam. Nasıl yapalım?
Buyurun şöyle dönelim. Efendim şahane bir şampiyonumuz var. Dediğimiz gibi 3 hafta sonra yine bizlerle birlikte olacak. 9800 puana koşacak. Pazartesi günü yepyeni bir gündür. Yepyeni 5 yarışmacıyla birlikte huzurlarınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşçakalın.
Neydi onun adı? Nasıl ya? Ben de işte öyle Sanri'yi bilirim, bunda takılırım. Harf alayım.
Kadir İnanır, Türkan Şoray.
Yazma.
Al yazmalım.
Ya da bir daha zaten var zaten Eda da.
Sanki bir çizgi film kahramanıyla yarışıyorum gibi.
Şimdi... Ah bu da şeyden derler. Neden derler? Harf alayım.
Buyurun. <laughs>
Aa, avanta. Ben acaba bambaşka bir şey mi aldım? Harf alayım. Zappidi.
Ne?
Zappi, zap, zap, zap. Zap yaz.
Yani I'm going to the school.
Zap, zap, zap.
So, is it magical?
Ya ben ya bilemezsem şimdi herkes diyecek ki.
Yok, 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 yok. Çekim, çekim. Doing.
Zaplıyor. Zaplıyor.
Kurtarın İngilizce, Türkçeden kendinizi.
Zapling. Ne? Zapling. Zapling. Zap. Zap. Zapla. Zapling. Zap. Zapladım. Zap. Ya ne yaptım ben ya? Zap. Zap.
Açacaklar.
Zap. Lan başmayın ne olur.
Bir şey yok.
<gasps> Zap yaptım. Ne yaptım?
<laughs>
Asit, asite, asimize, asimire, asimire, asimize, asimike, asimije, asimire, asimite, asimine, asibite, asimika, <laughs> asimike, asimile,
K'den sonra M mi geliyor?
hayır, asimine. Aklım o kadar çok. Asimile. Ah, çok şükür.
Asimile 100 puan değerinde.
Pomat.
Olmaz.
Yor.
O yargı.
Yürütmek.
Yürütme 500 puan değerinde. Şu elimi sıkayım ya. Tebrik ederim.
Mü, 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 hiç ipucu yok.
Ne yapayım ki? Ne yapayım burada ben size? Ne yapayım?
Mü, mü, mü.
Hı. Hı.
<laughs>
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.